Evet, selam arkadaşlar. Bugün yine bir çift işi aldık. Ee, yaylaya yakın bir yerde. Manzarası güzel. Toprak hafif nemli ama bıçaklarımız güzel. Ee, elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Tüm takipçilerime selam. Bir ufak bir videoda çekmeye çalışacak Ali kardeşim bana. Şöyle çiçekler açmış tarlada. Ama e, çok güzel toprağı var. Kum gibi yayla toprağı. Evet, burayı da süreceğim hayırlısıyla. Ali kardeşim de videomu çekecek. Ee, inşallah yer güzel olur. Ali kardeşim de memnun olur. Ben de memnun olurum. Ekmek parasını kazanmaya helalinden devam ediyoruz. Ee, çift işi bizim işimiz. Elimden geleni yapıyorum. Müşterileri memnun ediyorum. Ee, ben onlardan memnun oluyorum. Onlar da benden. Ee, evet, Ali kardeşimizin hanımı bir havuç bulmuş. Onu bana gösterdi. Ali, sana havuç çıkmış bak, güzel havuç bile olmuş burada.
Burayı sürmeyeceğim bak, burası sarımsak.
Şu telefonu bırak, beni çekeceksin. Az, az bekle bir dakika.
Tamam abi, burayı sürmeyeceğim bak.
Tamam, ben işaretlerim, orayı sürmem. Evet, Ali kardeşimizin yerine süreceğiz. Ee, toprağa ne ekersen o bitiyor demek ki. Havuç bile oluyor bizim Karadeniz'de. Yapan her şey oluyor. Gördüğünüz gibi yaylaya yakın bir yer. Armut ağacı var güzel. Manzara güzel. Üst yanlı yeşillik. Fındık bahçesi var. Yolu var, suyu var. Her şeyi var. Tam piknik alanı. Adeta güzel. Tarlada bile güzel bir ot biç, bitmiş ama güzel çiçek açmış. Çok güzel. Ben de beğendim. Şurada da biraz pırasalar var. Onları dikmiş yenge. Ne ekersen onu biçersin diye bir laf var. Biz de şöyle şurayı kıyladık. Toprağı çok güzel, hafif nemli ama hava daha anca açtı. Havaların yağmasıyla yerler gecikti. Geciken yerleri de bitirmeye çalışıyorum. Elimden geleni yapıyorum. Evet Ali kardeş, benim videomu çekmeye başla. Ee, takipçilerim de beni izlesin. İnşallah şöylece beni takip et. Güzel güzel çek. Beni görebiliyorsun ha.
Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Çakırlı Mahal mevkii, Köyrek mevkiinden selamun aleyküm. Hacı maşallah, fokur diyorsun yine toprakları.
Şu şu benim e, canlı yayın durdursana.
Çamur elleri.
Kaydede, kaydederken. Devam ediyor. Kapadan mı? Kapatmıyor.
Yok. Abi çeki çeksene sen bu şu telefonu bırak ya.
Bunu kapatıp dur ya, benimkini kapatak dur ya.
Kapanmış kapanmış tamam.
Tamam tamam. Tamam. İyi, kapadım ben, dur. Tamam.
Bir şey çekemiyor musun sen ya?
Tamam.
Yaklaş yukarı.
Allah. Beni ille diye canlı yayına çekti ya. Ne yapayım, ne işim ya.
Ver coşkuyu ver. <laughs>
Kamerayı böyle tutalım ha. Aynen. Aynen. Nasıl tutuyorsun? Aynen aşağı ha.
Ver coşkuyu ver. Aslanım benim.
Ali abi senden kameracı olmaz.
Çiçeklere yazık oldu ya.
Yeter. Çekti besbelli.
Evet arkadaşlar. Yer az yoruyor, ıslak. Ama elimizden geleni yapıyoruz. Tarlayı sürmeye çalışıyoruz. Ali kardeşim de biraz çekti ama tam da çekici değil. Tarlalarda kameraman bulmak zor. Gördüğünüz gibi her gelene çektirmeye çalışıyorum. Elimden geleni yapıyorum. Tüm takipçilerime selam. Ee, video çekiyoruz işte. Elimizden geleni yapıyoruz. Beğenirseniz abone olun. Evet. Az kaldı. Biraz nemli yer ama burayı bitireceğiz hayırlısıyla. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Ali abim hele bakıyor telefona.